Çay tarımı ve işleme teknolojisi, çay tarımı yapabilecek arazileri belirleyebilecek, bu arazilerin toprak analizlerini çıkarabilecek, çay bitkisi üretim aşamalarında aktif rol alabilecek, çay bitkisinin hasadından kurutulup ambalajlanmasına kadar geçen tüm aşamalarda etkin rol alabilecek teknikerler yetiştiren bir ön lisans bölümüdür. Bölüm mezunlarının iş imkanları ve çalışma olanakları özel sektör ile sınırlı değildir. Ön lisans mezunları için gerçekleştirilen KPSS oturumuna katılıp yeterli puanı aldıkları takdirde çeşitli devlet kurum ve kuruluşlarına memur statüsünde ve tekniker unvanı ile atanmanız mümkündür. Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü ve bu müdürlüğe bağlı her türlü fabrika, özel sektöre bağlı çay işletmelerinin çeşitli departmanlarında, çay analiz laboratuvarlarında gerekli analizleri yapmak üzere Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı merkez teşkilatları ile bu bakanlıklara bağlı taşra teşkilatlarında hazır ambalajlı çay satışı yapan firmalarda iş imkanı bulabilirler. KPSS'de yüksek puan alanlar genel memurluk kontenjanlarında tercih ederek çeşitli kurum ve kuruluşlarda normal memur olarak görev başı yapabilirler. Bölüm mezunları tam olarak ne iş yaparlar? Çaylık tarımının yapılabileceği alanları belirlerler. Çayın işlenmesi, ambalajlanması ve gerekirse pazarlanması gibi her türlü süreçte görev alırlar. Üretim fabrikalarında veya laboratuvarlarda gerekli analizleri yapar, analizlerin raporlarını çıkarır ve yetkililere sunarlar. Satış yapan firmalarda veya firmalara çayın satışını gerçekleştirir.